Konuğumuz geldi galiba.
Yani o post. Evet ama konuğun değişen imajının farkında mısın?
Evet, bayağı bir gençleşmiş, zayıflamış.
Vallahi
Sahne aldığı düğünde efendim başından aşağı dökülen dolarlarla konuşuldu.
kaynar su.
Müge hiç üşenmedi, o resimlere böyle zoom yaptı. Kaç dolar acaba? Ve de saydın sen galiba değil mi? Ne kadar döküldü diye.
Alo dediğimde adından önce dolarlar gerçek mi dedim. <laughs>
Yeniden saralım.
Yeniden soralım sevgili izleyiciler, sahnelerin yıldız isimlerinden ve değişen imajıyla da sizi şaşırtıcı, şaşırtacak ve onunla şu dolar meselesini de konuşacağız. Ee, Berdan Mardini geliyor efendim, hoş geliyor.
Berdan Mardini.
Geliyor mu? Hala oralarda bir şeyler konuşuyor.
Berdan, Berdan çok
Günaydın.
Nasılsın?
gençleşmişsin.
Berdan, evet.
Günaydın.
Günaydın.
Zayıfladın, saç, baş.
Sen bir spora mı başladın ya da yapıyor muydun? Orası, orası tam orasıydı.
Burası mı? Tamam. Pardon,
Işığın en güzel olduğu yer.
Evet evet.
özür diliyorum. Okey. Burada oturayım.
Işığını kesmeyelim.
Işık hep vardı, kesin.
Berdan nasılsın?
<laughs> Günaydın.
Bayağı gençleşmişsin. Yüzüne bir huzur gelmiş. Gerçekten huzurlu günlerden mi geçiyorsun?
Değil mi? Aynen aynen. Şöyle yani huzurlu günlerden geçiyoruz tabii, Allah'a şükür şu anda huzurumuz yerinde. Bazen insan tabii bazı zorlukları çekiyor, bitiyor, geçiyor her şey. Ama e, tabii kilo iyi bir şey değil. Ben kilo almıştım bir dönem biliyorsun.
Evet, almıştı.
Evet.
Hı hı.
Ondan sonra kilo vermeye başladım. Kilo verdikten sonra zaten spor benim hayatımda hep vardı.
Hmm.
Ama çok yiyordum. Şimdi doğu yemeklerini biliyorsunuz.
Hmm. Of.
Mutfağa girip yemek yapıyoruz, yemek yiyoruz. Annem yemek yapıyor.
Sizin evde de yemekleri hatırlıyorum yani.
Aynen. E, ama çok yemeği bıraktım işte sonra ben. Şimdi az yiyorum, <laughs> çok spor yapıyorum. Bir de hep böyle bir e, işte yirmi dört yaşında şöhret olduk ya şimdi. Yaş kırk iki oldu. Bu zamana geçen seneye kadar hep böyle ya işte saçlar beyazladı, yaşlanıyoruz, boyayalım, boyayalım modu vardı. Hep böyle bir saç boyama.
Hı.
Ama halbuki insanın doğal hali çok daha iyiymiş.
Evet. Daha doğal ve daha genç gösteriyor aslında.
Ben şimdi aynen daha doğal. Bir arkadaşım söyledi ki asla dedi ki saçını boyamayacaksın bundan sonra.
Peki kaç kilo?
Bazı isimler de var. Keşke saçlarını asla boyamasalar. Bir fındık kabuğu rengi tutturmuşlar. Bazen böyle bir, bir açık kaçıyor o renk.
Ya da mor. Mor patlıcan mor.
Ben de bak.
Bazen de patlıcan moru. Ay inanılmaz. Keşke boyamasa diyoruz bakınca.
Değil mi?
Boya bir de buralara bulaşıyor. O saçlar buralarda.
Yağmur yağdığında akan boya gördüm yani. <laughs>
Evet, gerçekten şey oluyor. Ee, yani şunu anladım ki daha doğal oluyorsun.
Yüzerken düş, <laughs> düşen peruk da biliyoruz biz.
Evet.
Evet.
Düşen kirpikler, <laughs> düşen peruklar.
Düşen peruklar, kirpikler dediğin gibi.
Ya yakışana tabii bir takım dokunuşlar olabilir insanların hayatına. Yani kirpiktir, saçtır ama artık öyle bir olmuş ki her şey sanala dönmüş. Yani nasıl sanal ortam varsa e, sosyal medyada da böyle gerçek dışı bir sürü hayatı görüyorsak artık kadınlarda erkeklerde de onu görüyoruz yani.
Hı hı.
Komple bir değişiklik oluyor yani.
Kaç kilo verdin son dönemde?
Ben yirmi kilo verdim ya.
yirmi kilo.
Vallahi yirmi kilo verdim. Son bir, bir, bir buçuk senede hmm, verdim ama çok memnunum, çok iyi oldu.
Evet, bambaşka bir insan olmuşsun.
Ya gerçekten öyle oldu. Ben de baktığımda diyorum ki keşke eskiden e, böyle yapmasaydım ama bir takım stres sıkıntılar insana yediriyor.
Gitti mi?
Evet.
Atlattın mı o stresleri?
Allah'a şükürler olsun. Bitti gitti vallahi, her şey
Sen bazen bir paylaşım falan yapıyorsun. Ben
yolunda.
Evet ya.
diyorum ki bu çocuk acaba üzülüyor mu? Bir şeye mi takıyor falan diye. Gerçekten geçen gün böyle bir şömine videosu paylaşmışsın.
Dertli dertli şarkı.
Evet.
Altta da böyle damardan bir şarkı koymuşsun. Diyorum bir şeye mi
Doğru.
Takıldık.
üzülüyor?
Evet.
Bir şey mi dert ediyor?
Zaten herkes e, yaşamış olduğumuz olaylardan sonra sanki böyle e, üzülüyorum, mutsuzsun, bitmişsin gibi
Evet.
Ha, evet.
verdim. Ama hak, e, tabii ki doğrudur.
Ama kolay şeyler yaşamadın.
Fakat ben çok güçlü ve iradeli bir adamım.
Öylesin.
Yani kendimi kontrol etmeyi, irademe sahip çıkmayı seven bir adamım. Ya tam tersine yani daha böyle yeniden doğdum, kendime geldim. Paylaşımlar ise hayatın bugüne kadar sana verdikleri, yani yediğin kazıklar, tecrübe, aldığın tecrübeler, bu sadece aşk, sevgili, evlilik ya da aile değil. Her ortamda yaşadığım şeylerin bazen gece oturduğunda sana bir e, duygusu çöküyor ve sen de paylaş. Niye, niye insanlar, yani neden ticarette, neden arkadaşlıkta, dostlukta insanların bu kadar kalbi kötü? Niye herkes senin menfaati icabı kullanıyor? E, işine gelince seninleler, işine gelmedikten sonra senin dışındalar diye düşünüyorsun. Çünkü ben insanda şuna sadece önem veriyorum. Yani para elinin kiridir, hep geçer. Para nedir? Bize bir köledir. Yani git şunu al, git bunu al, git bunu getir dersin. Ee, güzel bir güzelliğe kırk gün bakarsın geçer ama bir güzel kalbi kırk yılda kırk yılda bir güzel kalbe doyamazsın.
Hı.
Değil mi? Aşık Veysel de öyle bir laf söyler işte.
Evet. Tabii. Tabii.
Dolayısıyla ben diyorum ki vicdan, merhamet duygusu. İnsanlarda olduğu sürece insanlar yıkılmazlar.
Evet.
Ama baktığınız zaman niye duygulanıyoruz? Diyoruz ki insanlar çok vicdansız ve merhametsiz davranıyor.
Evet.
Aslında mevzu bazen geceleri böyle olabiliyor yani.
Evet, gece biraz insana bazen keder çökebiliyor. Peki son dönemlerde işte Özcan Deniz'le Feyza Aktan'ın boşanma ve velayet haberlerini de belki görmüşsündür. Biz de e, paylaştık. Feyza Aktan dün yayınımıza da bağlandı. E, büyük aşk ve büyük paylaşımlardan sonra öyle boşanmalar yaşanıyor ki, öyle ayrılıklar yaşanıyor ki sen de kısa bir süre önce sıkıntılı bir süreçten geçtin ve boşandın.
Çok tez oluyor. Evet.
İki evladının adına, e, hatırına sen daha farklı durdun.
Evet.
Neden? Senden de böyle büyük olaylar, bir şeyler beklerken sen Sen anlat.
Ya ben benim bir şey anlatmama gerek yok. Zaten olan oldu, görünen göründü, biten bitti. Hayatınızdaki kötü e, iyi insanlar size güzel anılar bırakır, değil mi? Kötü insanlar da iyi tecrübeler bırakır hayatın içerisinde. Dolayısıyla biz bu tecrübeleri zaten aldık ama ben hep söyledim. Ben olduğum günden bugüne kadar belli bir çizgim ve duruşum vardı. Onu sergiledim. Ne olursa olsun hiçbir şeyle ilgili konuşmayacağımı, anlatmayacağımı, zaten herkesin her şeyi apaçık ortada gördüğünü söyledik.
Evet. Gördüğü. Hı hı.
Dolayısıyla çocuklarım büyüyor. Ee, şu anda da büyüdü, on bir
Evet. Evet.
Evet.
yaşında, sekiz yaşında.
Evet ama işte bazen de böyle
Onlar için oturup konuşup onlara kötü bir anı burada bırakmak istemiyorum yani.
Evet.
Dolayısıyla herkesten ve bütün magazin programlarından, diğerlerinden şunu rica ettim. Ne olur beni seviyorsanız, tanıyorsanız, benim nasıl bir adam olduğumu biliyorsanız bu konuda benim üstüme gelmeyin.
Hı hı.
Her şey zaten belli ortada, yargıda, mahkemede, ben konuşup ne diyeceğim yani? Şimdi e, çirkinleşen bir konuda tekrar ben de mi çirkin olayım? Yani öyle mi davranayım? Doğrusu bu mu? Tabii ki değildi. Biz kendi ağırlığımızı, kendi kültürümüzü, adetimiz, örfümüz neyse o şekilde davrandık. Davranmaya da devam ediyoruz. Yani her ne kadar modern bir insan olarak kıyafetini de giysen, davranışlarını da değiştirsen ama bazı ağırlıklar, tabular var, adetler var, onlar kültürler var, onları aşamazsın.
Evet. Tabii, tabii ki.
Ha, iki bin üçteki Berdan'la iki bin yirmi birdeki Berdan aynı mı? Aynı değil. Diyeceksiniz ki nasıl aynı değil? Kıyafet, giyiniş, namus, şeref, haysiyet, ahlak anlayışı. Hmm. Önceden belki namusu işte ya da namussuzluğu çıplaklık ya da işte şey olarak görürdük, değil mi? Farklı olarak.
Hı.
Ama mesela şimdi bana göre vallahi en büyük namussuzluk, vicdansızlık, e, dürüst olmayan, merhametsiz olan insanlar bana göre e, diğer insanlardan daha namussuz. Ben böyle görüyorum artık.
Evet.
Çünkü fikirler değişiyor bir takım şeyden sonra. Dünyaya bakış açın değişiyor. Yaşadıkların sana aynı şeyleri öğretiyor. Dolayısıyla tabii ki Özcan Deniz ve yani e, çocuğu ve diğeriyle ilgili konuyu çok hakim değilim. Bilmiyorum. Onunla ilgili yorumla yapmak istemiyorum.
Hı hı.
Mutlaka insanların bir bildikleri vardır, bir, bir tarafları vardır. Onu detaylı görmek lazım. Çünkü sizin konuştuğunuz şeylerin dışında insanların bir de yaşadıkları var.
Hı hı.
Söyleyecekleri var. Ama bazen de çok namahrem durumlar var, söylemek istemedikleri var. Dolayısıyla ben de e, bu çocuklarım için konuşmak istemedim.
Berdan, senin de böyle dolduğun, taşmak istediğin zamanlar oldu mu?
Hı hı.
Çünkü senin yaşadığın şeyler gerçekten az buz şeyler değil. Çok zor günlerden geçtin ve çok ağır suçlamalarla karşı karşıya kaldın. E bir taraftan da bir ihanet ne olursa olsun insanın canını çok acıtır.
Yok, benim için şöyle dedim ya, ben çok güçlü bir adamım.
Evet.
Evet.
Bana göre e, ben buradaysam, yani karşımdaki de buradaysa benim için çok önemli değil benim onu kontrol altına almam. Bana göre kendi bir insan zaten bunları istemiyorsa, eğer kaybetmek istiyorsa, yaptığı hataları tekrarlıyorsa zaten kaybetmek istiyordur ve gitmiş bitmiştir.
Gider.
Benim bunlarla ilgili üzülecek ya da bir <laughs> yapacak bir durumum yok. Asla yok. Ben hiçbir zaman e, hata yapıp, hatalar yapıp, çok büyük hatalar yapıp giden insanlar, bu arkadaşlık da olabilir, eş de olabilir, sevgili de olabilir.
Birinin canını acıtmak istedin mi seni üzdü diye kimsenin hayatında arkadaş olabilir.
Yok, asla, asla, hiç. Niye acıtayım ki? Yani zaten kendi canını acıtmıştır o.
Hı.
Ben bir daha niye bir insanın canını tekrar acıtayım?
Bütün bu olaylar senin biraz olgunluk zamanına denk geldi.
kırk.
Evet.
kırk sonrası.
Evet.
Belki eskiden olsaydı daha farklı olur.
Belki yirmilerde olsaydın kıyametler kopardı.
Belki. Ama gerçekten bir erkek, hep diyorlar ya biz bilmiyorduk. İşte yirmi dörtten o an şöhret olduk.
kırktan sonra
Bu hayat bitmez. Yani diziler, işte V I P'ler, uçaklar, şunlar bunlar. Ha, bu hayat bitmez diyorsun ama kırka geldim bak, kırk iki ve kırktan sonra gerçekten çok olgunlaşıyorsun.
çok da hızlı geçiyor hayat.
Evet.
Çok hızlı geçti ve olgunlaştık ama inanın bana, yemin ederim zaten evlilik ne biliyor musunuz ya da hayat arkadaşlığı? Birken iki oluyorsunuz.
Evet.
Eğer birken iki olup tek anlamda birbirinizle anlaşıp aynı kafadaysanız yürüyor, aynı değilse zaten hiç bence zorlamanın anlamı yok.
Kop.
Bazen evlilikler çocuklar için, işte örf adet için, kültür için zorlanıp yürütülmeye çalışıyor ya.
Evet.
Aslında onlar çok daha zor. Onların aslında anlayışlı iki karşılıklı kafada e, ayrılık olması çok daha mantıklı.
Ben
Çocukların velayeti sende mi?
Ve ben de evet.
onda.
Evet.
Berdan, bir şeye karar vermek de zor aslında.
Hı.
Bitti demek de zor.
Çünkü tek değilsin, evlatlar var.
Sen bir günde mi, bir saniye, yani ne bileyim bir günde mi karar verdin? Hemen mi? Bitti.
Evet.
Bitiriyorum dedin.
Tabii. Benim için karar şu. Ben dedim ya bakın ben hiç konuşmadım ve sadece bir yazılı açıklama yaptım, gönderdim.
Evet.
Onu biliyorsunuz.
Evet evet biliyoruz, biliyoruz.
Onu kanala göndermiştim, başka bir kanala.
Evet.
Evet.
Orada zaten her şey net. Söyledim. Bugün de burada zaten hani bu konulara çok girmek istemedim.
Çok
Konuşmak da
Evet.
girmeyeceğiz zaten. Evet.
istemedim çok fazla. Ama şu var.
Ama belki bir üstün körü.
Şunu bilsin yani insanlar şunu bilsin ki vallahi de billahi de benim şu anda hayatım çok daha huzurlu, çok daha mutlu ve çocuklarımla çok güzel günler geçiriyorum.
Huzurlu.
Ve işim Vallahi bereketim, işim, her şeyim çok daha farklı oldu.
Berdan, bu senin daha sonra yapacağın evliliğe ya da daha sonra seçeceğin hayat arkadaşını seçerken bir aklına bir şeyler gelecek mi? Etki edecek mi?
Yok, asla gelmeyecek.
Bir yara, sıkıntı bırakacak mı?
Hayır, hayır, hayır. Ben unuttum, bitti. Her şey gitti yani benim kafamdan.
Sen unutsan bitse bile ama bazen bazı kareler var karşına maalesef ister istemez çıkıyor. Ne yapıyorsun öyle olunca?
Şöyle,
Çünkü sen de sosyal medyada aktifsin.
şöyle diyeyim. Kareler çıkıp çıkmaması benim için yok, ben bakmam öyle şeylere. Ben kendi hayatımda sadece kendi işlerime, ben çok sosyal medyanın içerisinde
Diyorum ya, ister istemez bir şekilde gazete alıyorsun, okuyorsun, tak diye karşına fotoğraflar çıkıyor. Öyle olunca ne yapıyorsun?
ben öyle şeylere hiç takılmam ya.
Ha.
Dedim ya bak, ben güçlü bir karakterim.
Bittiyse bitti.
Benim için ya var bir, iş, bir ya yoktur.
Ya yok. Anladım.
Yani onun için bir daha şöyle olayım, bir daha böyle olayım gibi bir durumlar asla söz konusu değil.
Güçlü olmasan bu, bu kadar böyle durmazsın yani.
Yani değil mi?
Evet.
Ama daha rahat olduğum kesin söyleyebilirim. Çünkü gerçekten bazen e, seni sıkan evlilikler ya da aşklar olduğu zaman ya işini yapamıyorsun. Bir yere gidemiyorsun, bir rahat davranamıyorsun, bir durumlar olamıyor. Ama sen saygından ötürü, sevginden ötürü, yetişmiş olduğun kültürden ötürü bir takım şeyleri es geçiyorsun, devam ediyorsun.
Evet.
Sonra bunlar oluşuyor, Allah bir takım şeyleri önüne çıkartıyor. Önüne çıkarttıktan sonra bakıyorsun, aa her şey böyle daha güzelmiş
Daha kolay kopuyorsun.
Evet.
Evet.
diyebiliyorsun. Ve ben hep şuna inanıyorum. Rabbim her, her zaman iyi insanları, iyi kalplileri eninde sonunda aynı insanlara gösterecektir ve birbirleriyle karşılaştıracaktır yani.
Bir araya getiriyor.
Belki onunla karşılaşmadan önce bu senin sınavındı.
Katılıyorum.
Herkesin bir sınavı var.
Evet.
Her şerde bir hayır var derler.
Her şerde bir hayır var. Bizde de hayırlısı oldu. <laughs> Öyle diyelim yani.
Öyle diyelim.
Evet.
Benim için bu kadar e, konuyu uzatmak da hani şey değildi ama tabii ki insanlar da merak ediyor. Öyle mi oldu, böyle
Etmez mi?
Evet, evet.
mi oldu?
Etmez mi? Çünkü olay olay sonrasında o kadar çirkin bir boyuta taşındı ki o saldırılar, silahlar, bilmem neler, hani seni de bir tarafa koymaya çalıştılar çünkü.
Hele sendeki şu değişimden sonra. <laughs>
Ben zaten gerekli hukuki e, bütün davalar açıldı. Bir iki ay içinde göreceksiniz zaten nasıl o davaları kazandığımızı. Zaten kaybetme şansımız yok şu anda. Çünkü elimiz çok güçlü bu konularla ilgili.
Kanıtların var senin de.
Her şekilde deliller, kanıtlar, her şey ispatlı bizde yani belgeli yani onu söyleyeyim. Ee, daha tabii ki konuşmadım.
Bir dedektif gibi çalıştım diyorsun.
Çok şey. Doğrudur vallahi <laughs> çalıştık yani. Hakikaten bir takım şeyleri ortaya çıkarmak için çalıştık yani. Ama bu da iyi oldu.
Çocukların velayeti de sende.
E çocukların velayeti bende ve çocuklar şu an iyiler yani gayet hiçbir sıkıntıları yok.